Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 104. yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi.
Beyaz ve kırmızı, sensin yolum, Cumhuriyet parla.
Mersin'de Cumhuriyet alanında düzenlenen törende İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, Atatürk anıtına çelenk sundu. Mülki ve asker erkanla vatandaşların da katıldığı programda saygı duruşunda bulunuldu, bando eşliğinde İstiklal Marşı okundu. Törende konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 23 Nisan'ı dünyadaki tüm çocuklara armağan ettiğini belirtti.
Hem Çocuk Bayramı. Cumhuriyete giden yolda büyük adımlar atılmasını sağlayacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 23 Nisan 1920'de açılması, ülke yönetiminde milli iradenin hakim kılınması ve milletin yönetimde söz sahibi olması açısından çok önemlidir.
Konuşmanın ardından öğrenciler tarafından çeşitli dans ve halk oyunları gösterisi sunuldu, şiir okundu.
Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Gösterilerin ardından Vali Ali Hamza Pehlivan, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Murat Fırat, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve Cumhuriyet Başsavcısı Tolgahan Öztoprak, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün şiir, kompozisyon ve resim yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödüllerini verdi.
Sizlerden çok şeyler bekliyorum.